2042 yılı. İnsanlık uzayın derinliklerine ulaşmış, gözünü güneş sistemimizin sınırlarına dikmişti. Plüton, gizemini koruyan son sınır gibiydi. Karanlık Derinlikler misyonu, işte bu bilinmeze ışık tutmak için yola çıkmıştı. 6 astronot, başlarında Doktor Selin, tarihin akışını değiştirmek üzere büyük bir yolculuğa çıkmışlardı. Ekip hem heyecanlı hem de biraz endişeliydi. Uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından Plüton sonunda karşılarında belirdi. Karanlık ve soğuk ama bir o kadar da güzeldi. Buzlu yüzeyi uzay boşluğunda ışıl ışıl parlıyordu. İniş başarılıydı. Artık insanlık Plüton'a ayak basmıştı.
Yepyeni bir dünyanın eşiğindeyiz.
Görevleri Plüton'un yüzeyini incelemek, örnekler toplamak ve gizemini çözmekti. Ama bu buz çölünün kalbinde onları nelerin beklediğini bilmiyorlardı. Plüton tahmin ettiklerinden çok daha soğuk ve acımasızdı. Atmosferi ince ve zehirliydi. Güneş ise uzak ve silik bir ışık topu gibiydi. Gökyüzü karanlık ve ürkütücü bir güzelliğe sahipti. Ekip özel olarak tasarlanmış kıyafetleri sayesinde hayatta kalabiliyordu. İlk keşifler Plüton'un jeolojik yapısı hakkında ipuçları vermişti. Buz volkanları, derin uçurumlar ve garip şekillerde oluşmuş buzullar. Hepsi insanlık için yeni ve şaşırtıcıydı. Ancak Doktor Selin'in içini kemiren bir huzursuzluk vardı. Sanki izleniyorlarmış gibi hissediyordu. Geceler daha da ürkütücüydü. Rüzgar tuhaf ve rahatsız edici sesler çıkarıyordu. Sanki Plüton onlara bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Bir gece ekip kamp kurmuş, dinleniyordu. Aniden garip bir sessizlik oldu. Sonra hışırtılar, fısıltılar, kulakları tırmalayan sesler, korku ekibin üzerine çöktü. Herkes tetikteydi.
Ne oluyor?
Kimse cevap veremedi, sesler yaklaşıyordu ve sonra
Bir şey var, bana dokunuyor.
sabah olduğunda David yoktu. Ekip dehşet içinde onu aramaya koyuldu. Ancak tek buldukları kar üzerinde dağınık ayak izleri ve bir parça yırtılmış kıyafet oldu. Doktor Selin en kötü ihtimalin gerçekleştiğinden endişeleniyordu. Plüton onlara misafirperver davranmıyordu. Kalan 5 astronot David'i bulmak için umutla yola koyuldular. Ancak Plüton'un acımasız soğuğu ve gizemi onları her adımda daha da çaresizliğe sürüklüyordu. Karanlık ve soğuk bir dünyada kaybolmuşlardı. Ve en korkutucu olanı yalnız olmadıklarını hissetmeleriydi.
Burada bir şeyler var, hissedebiliyorum.
Diğerleri de aynı şeyi hissediyordu. Gözleri görmese de varlığını hissedebiliyorlardı. Onları izleyen, hareketlerini takip eden bir şey. Karanlık ve tehlikeli bir şey. Bir akşamüstü ekip bir buz uçurumunun kenarında mola verdi.
Aşağıda derin ve karanlık bir yarık uzanıyordu. Aniden güneşin son ışıkları arasında uçurumun kenarında bir gölge belirdi. Belirsiz, şekilsiz bir gölge. Ancak bir o kadar da gerçek ve tehditkar. Gölge hareket etmiyordu. Sanki onları izliyordu. Ekip korkuyla ona bakıyordu. Kimse nefes almaya cesaret edemiyordu. Sonra bir anda gölge hareketlendi. Hızla uçuruma doğru süzüldü ve gözden kayboldu. Aynı anda uçurumun derinliklerinden kan dondurucu bir çığlık yükseldi.
Bu David'in sesiydi, diye bağırdı Elif dehşet içinde. Onu almış.
Doktor Selin, ekibini toparlamaya çalışıyordu. Sakin olun dedi sıkıntıyla. Henüz hiçbir şey bilmiyoruz.
Ancak içi içe geçmişti. Plüton'un karanlık ve gizemli güçlerinin oyununa geldiklerini anlıyordu. Ve bu oyun daha yeni başlıyordu. Günler gecelere karıştı. Ekibin umutları tükeniyordu. Soğuk, açlık ve korkuyla savaşırken bir yandan da Plüton'un gizemli güçleri tarafından avlanıyorlardı. Birer birer kayboluyorlardı. Sonunda geriye sadece Doktor Selin ve Mert kaldı. Bir gün umutsuzca dolaşırken garip bir yapıyla karşılaştılar. Buzdan yapılmış dev bir halkaydı. Halkadan garip bir enerji yayılıyordu. Sanki bir portal, başka bir boyuta açılan bir kapı gibiydi.
Bu bizim tek şansımız olabilir dedi Mert, sesi çaresizlikle doluydu. Ama nereye açılıyor bilmiyoruz.
Doktor Selin tereddüt ediyordu. Ancak başka seçenekleri yoktu. Ya bu portala gireceklerdi ya da Plüton'un acımasız soğuğunda ölümü bekleyeceklerdi.
Portal onları bir ışık ve enerji tünelinden geçirdi. Nereye gittiklerini, neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlardı. Tek bildikleri Plüton'dan kaçmaları gerektiğiydi. Ancak portal sadece bir kişilik yer vardı.
Mert tereddüt etmeden Doktor Selin'i öne itti. Git dedi, beni bırakma şansın yok.
Ve sonra Doktor Selin'in itiraz etmesine fırsat vermeden onu portala doğru ittirdi. Doktor Selin çaresizlikle Mert'e bakaldı. Sonra ışık ve enerji onu yuttu. Doktor Selin gözlerini açtığında kendini dünyada bir hastane odasında buldu. Kurtulmuştu. Ancak zafer hissi yaşamıyordu. Ekibini, arkadaşlarını kaybetmişti ve onları Plüton'un karanlığında nelerin beklediğini bilmiyordu. Tek bildiği bir daha asla o buzlu dünyaya dönmek istemediğiydi. Çünkü Plüton sırlarını sadece ölümlerle paylaşıyordu.